Canı gönülden alkışlarla diyelim maşallah. Ah, derman versin. Birikmiş üçüncü grup.
O sözü tuttuğumu o Kırkpınar'da dereceye giren pehlivanlar biliyorlar. Herkesin e, dediğim gibi bir milyon demiştim. Daha fazlasını dağıttım orada ilk dörde. Ondan sonra da başarılı olan çocuklara da e, güreşlere destek oluyoruz. Bak bugün de mesela Kocaeli'de güreşleri takip ettim. Sabahtan beri takip ediyorum. Orada da güzel şeyler oldu. Atasporu güreş güzellere gidiyor. Bu lig usulü güreş de güzel oldu. Tabii Kırkpınar'da bu sene gene yeni pehlivan olursa, yeni birisi çıkarsa gene bizim sözümüz devam ediyor. Zaten e, Edirne Belediye Başkanı'ndan görüştük. Kırkpınar ödülünü de beş, e, beş yüz bin lira belediye başkanı, beş yüz bin lira da ben vereceğim ayrıyeten. bir milyar sözü zaten var. Onun ekstrası olacak yeni birisi çık çıkarsa işte. Buradan yeni birisi bugün Sultan Zeybek kardeşimiz bugün burada ikinci oldu. Ben umutluyum Kırkpınar'da böyle yüzleri görebiliriz bu sene. Sürprizler olabilir gene. Çünkü Kırkpınar güreşleri ayrı. Hep diyorlar ya Kırkpınar gibi güreş oldu diyorlar. Kırkpınar gibi diyorlar. Siz gazetesiniz biliyorsunuz gibi çok farklı. Kırkpınar ayrı bir yer. Kırkpınar Ataspor'un sembolü. Ataspor'un başkenti. Yani yağlı güreşin doğduğu yer, büyüdüğü yer Kırkpınar'dır. Yani Kırkpınar'ın hiç diğerleri ayrı, Kırkpınar ayrı. Kırkpınar'daki heyecan, Kırkpınar'daki başpehlivan ayrı olur. Yani bugün Kocaeli'de başpehlivan olana veya geçen hafta Antalya'da başpehlivan olana bir ödül vermiyorlar. Kırkpınar'da olana başpehlivan diyorlar. Onun için Kırkpınar e, ayrıdır. Pehlivanlar da Kırkpınar'a ayrı bir heyecanla geliyorlar. Kırkpınar heyecanı başka bir heyecana benzemez. Yani Kırkpınar'da başpehlivan Türkiye'nin başpehlivanı oluyor. Oradaki güreşler daha farklı oluyor. Orada daha çok dikkat ediyorlar, daha iyi hazırlanıyorlar. İnşallah hak eden kazanır. Ama pehlivanlara şu an aşağı yukarı on dört seneden beri burada ağalık yapıyoruz. Kırkpınar güreşleri dahil bütün güreşlere bir seviye geldi. Yani her yerde millet kıran kırana yiğitçe güreş yapıyor. Bu da bizi memnun ediyor. Bizim adaylığımız ancak e, iyi bir aday çıkınca karşımıza, güreşi seven, atasporunu seven, hizmet eden veririz ama verirsek de seneye gene alırız. Hep dedik Kırkpınar ağasız kalmaz. Kırkpınar er meydanında ben gücüm yettiği müddetçe bizden iyi yapan bir kardeşimiz çıkar. İstekli olursa biz o koltuğa yapışmadık yani. Siyasetçiler gibi değiliz. Gelir birisi, başarır o işi, der ki ben yapmak istiyorum. Bir sene yapar, iki sene yapar. Beceremezse seneye gene yaparız. Çünkü ben biliyorsunuz daha önce iki sefer ağalığı bıraktım. İki sefer de geri aldım. Yani bunu seven, hem maddi hem manevi seven birisi olacak.
Atasporu güreşe gönlünü de verecek. Yani izlemeye gidecek, destek olacak. Yani biz e, gittiğimiz bütün güreşlerde, sadece Kırkpınar'da değil, bütün güreşlerde maddi olarak destek oluyoruz. Orada birinci, ikinci, üçüncü ödül veriyoruz. Bugün mesela Kocaeli'ye gitmedim. Oradaki spikerlerin birçoğu diyor işte, aa şu güreşi görseydi bu yardım ederdi, şu güreşi görseydi bu prim verirdi. Bugün nasip olmadı bu kreşin e, mezuniyet töreninden dolayı. Ama bundan sonraki böyle büyük güreşlere, güzel güreşlere, Kırkpınar'a kadar iki güreş daha var. Haftaya Antep'te var. Önümüzdeki hafta ona da gitmeyi düşünüyorum. Çünkü Antep'te ilk defa yapıyor bu güreşi. Şunu gördüler, bu lig usulü güreş de e, güreşe bir katkı yaptı. Yani oradaki puanlamayla seneye, bu sene bak Kırkpınar'da belki üç bin kişi olacak ama seneye her boydan otuz iki kişi olacak. Bu Kırkpınar için çok iyi olacak. Yani çantasından alan Kırkpınar'da gelip güreşmeyecek. Hayatta adam yemeyen adam Kırkpınar'da gelip bu er meydanını boşuna oyalamayacak. Bu yöre güreşlerinde puan alanlar seneye burada güreşecekler. Bu çok önemli. Ee, güreşler dinlene dinlene, kısa e, sayı az olduğu için daha az olacak, daha da güzel olacak. Hep bunu söylüyorum. Daha önce Kırkpınar'da bir güreşte e, Cumhurbaşkanımız zaman Başbakan da o zaman kendisine söylemiştim. Yani Kırkpınar'a adam hiç güreş yapmamış. Kırkpınar'da sadece bir güreş izlesin. Burada yatsın. E, oteli, yatağı belediye yaslasın. Arkasında gelsin. İlk turda yenilsin gitsin. Şimdi bu olmayacak. Buraya gelen herkes seni aklından gelecek. Bu da tabii kimse kusura bakmasın. Kırkpınar da bunu hak ediyor yani. Kırkpınar'a çantasını alan gelmeyecek. Bu güzel bir karar oldu. Bundan dolayı federasyona e, teşekkür ediyorum.
Birinci grup elli pehlivan. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Geleceğin baş pehlivanlarına hadi güzel seyircim hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Bismillahirrahmanirrahim.